Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus işi nasıl başlanır, Tunus işi patik kaç ilmek üzerine kurulur onu anlatmaya çalışacağım. Tığım üç numara gagalı bir tığ, bakın. Gagalı bir tığ. Her tuhafiyede bulabilirsiniz. Patiklik ipim normal. Ee, Ören Bayan Doro kullanıyorum ben. Siz istediğiniz renkleri, istediğiniz iplikleri, e, marka önemli değil, istediğinizi kullanabilirsiniz. Hadi bismillah diyerek patiğimize başlayalım. İlk önce patiğimizi başlarken sıkılaştırma zincirimizi atıyoruz. Bunu saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört zincir üzerine ilmeklerimizi alacağız. Şimdi tığımın üstünde bir tane var. Bu değil, ilk zincir değil, ikinci zincirden ilmeğimizi çıkardık. Üçüncü zincirden ilmeğimizi çıkardık. Dördüncü zincirden beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. yirmi dört zincirimi çektim. Her bir zincirden ilmek çıkardım ve tığımın üstünde bu şekilde beklettim. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ilmek, ilk tek ilmek var ya, onu tığımın üzerine dolayıp ilk önce tek alıyorum. Ve içinden ilmek çıktı ve yanındaki ikisini birlikte alıyorum. İçinden ilmek çıktı ve yanındaki ikisini bir alıyorum. Öndeki ve arkadakini ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu şekilde sıramın başına kadar geliyorum. Öndekini ve yanındakini ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu şekilde sıramın başına kadar ikisini toplayarak, ikişer ikişer toplayarak sıramın başına kadar geliyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Eğer eliniz gevşekse iki buçuk numara tunus tığı kullanın. Eğer eliniz aşırı sıkıysa benim gibi, benim elim çok sıkı, üç numara tığ kullanın.
Bu şekilde sıramın başına kadar ikişer ikişer toplayarak geldim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımın üstünde bir tane ilmeğim var. Buradan ilmek almıyoruz. İlk baştan ilmek almıyoruz. Şu ikinciden ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tığımın üzerine bekletiyoruz. Eğer ben buradan ilmek alırsam yirmi dört tane ilmeğim yirmi beş tane olacak. Ben bunu istemiyorum. Patiğime yirmi dört ilmek, yirmi dört ilmek boyunu işte e, siz ayarlayacaksınız ayak ölçünüze göre. Ben yirmi, otuz altıya yirmi sekiz sıra yapıyorum. yirmi dört ilmeğimi ne yirmi beş ilmek fazla yapacağım, ne yirmi üç ilmek eksik yapacağım. İlmeğimi sabit bir şekilde yirmi sekiz sıra e, sabit bir şekilde tutacağım. Şimdi ne yapıyorum? Buradan değil. Bur- ne demiştim? Buradan alırsam ilmeğim artar. yirmi beş olur. İkinci direkten ilmeğimi çıkardım. Tığımın üzerine bıraktım. Üçüncü, dördüncü, bu şekilde şu direkler var ya, bakın çok belli oluyor. Şu direklerin arasından ilmeğimi çıkarıyorum. Bakın bu direklerin arasından ilmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tığımın üzerinde bekletiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi sıramın başına kadar ilmeklerimi topluyorum. İlmeklerimi, ilmeklerimizi ara sıra sayın ki ne eksik olsun ne fazla olsun. yirmi dört ilmeğimiz sabit bir şekilde duracak. İşte dediğim gibi elinizin sıklığına göre elin, e, ipinizi, şişinizi ayarlayın. Bu şekilde sıramın başına kadar geldim. Bakın son ilmeğimi de aldım. Şimdi ne yapıyoruz? İlkini tek, içinden ve yanındaki ilmeği ikisini bir örüyorum. İçinden bir ilmek çıktı ya. Bunu da ikisini bir örüyorum. Bu ve yanındaki ikisini bir örüyorum. İkisini bir bu şekilde örüyorum. Nereye kadar örüyorum? Sıramın başına kadar örüyorum. Bu şekilde. yirmi dört ilmeğimi sıramın başına kadar çekiyorum bu şekilde. İkişer ikişer ilmeğimizi bu ilmek ve yanındaki ilmek ikişer ikişer ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde. Evet, sıramın başına geldim. Bu benim tek ilmeğim. Tığımın üstünde var bir tane ilmeğim var. Buradan değil, yanındakinden ilmeğimi çıkardım. Her direkten, şu gördüğünüz direklerden ilmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tığımın üzerine tutuyorum. Bu şekilde İlmeklerimi tutuyorum. Ben otuz altıya yirmi sekiz sıra örüyorum. Ee, yirmi sekiz sıra ördükten sonra bu başladığımız yer patiğimizin yanı. yirmi sekiz sıra ördükten sonra burun kesimini yapacağım. Ee, onu da inşallah size diğerki videomda göstereceğim. Evet, sıramın başına geldim ve geri döneceğim. Ne yapıyorduk? İlkine bu şekilde tek. İçinden bir ilmek çıktı ve yanında ilmek var. İki tane ilmeğim var. Onun ikisini bir aldım. Bu ve bu. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Bu şekilde ilmeklerimi ikişer ikişer kesiyorum. Bakın bu ve bu. İkişer ikişer ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde ilmeklerimi sıramın başına kadar topluyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Bu şekilde sıramın başına kadar geldim. Buradan değil, kesinlikle buradan almıyoruz. İlmeğimiz artar. Buradan alırsak buradan ilmek çıkacak. Ne olacak? yirmi dört tane ilmeğimiz yirmi beş olacak. Bunu yapmıyoruz. Tığımın üstünde bir. İkinci direkten ilmeğimizi alıyoruz. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. Her direğin içinden bakın ilmeklerimi çıkarıyorum. Tığımın üstünde bekletiyorum. Bu şekilde yirmi dört tane ilmeğimi elde ediyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimi elde ettim. Daha doğrusu ediyorum. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Sıramın başına geldim. Evet, son ilmeğimi de aldım. Ee, ne yapıyorduk? İlkini tek, içindeki içinden bir ilmek çıktı ve yanındaki tığımı doladım. İkisini bir aldım. Tığımı doladım ve yanındakini aldım. Bunu ve bunu ikisini bir aldım. Bu ve bu ikisini teker teker, pardon, ikişer ikişer çekiyorum. Affedersiniz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Benim ilk videom. Ee, abone olursanız severim, sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimizi topluyorum. Kusurlarım varsa şimdiden affola. Umarım faydalı olurum arkadaşlarıma, yeni öğrenen arkadaşlarıma inşallah faydalı olurum. Dediğim gibi ilk videom, abone olursanız çok sevinirim.
Bu şekilde ikişer ikişer ilmeklerimi aldım. Buradan değil, bu yanındakinden ilmeklerimi topluyorum. Her zaman ikinci direkten ilmek alıyoruz. Buradan değil, ikinci direkten ilmeklerimizi alıyoruz. Bu şekilde sıramızın başına kadar geliyoruz. Daha sonra inşallah örnekli patiklerimizi de yaparız birlikte. Evet, sıramın başına kadar geliyorum. Videomun tamamını e, istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde sıramın başına kadar geldim. Evet, şimdi ilkini tek, yanındaki ikişer, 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 ikişer bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde geri dönüyorum. İçinden çıkan ilmek ve yanındaki ilmek ikisini bir. İçinden çıkan ve yanındaki ikisini bir. Bu şekilde sıramın başına kadar geliyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimi kesiyorum. Bu şekilde. Bakın bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Arkası bu şekilde oluyor. Haroşa gibi duruyor arkası. Ne yapıyorduk? İlkinden değil, ikinci direkten ilmeğimizi alıyorduk. Bakın her gördüğümüz direkten ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi tığımın üzerine bekletiyorum. Bakın bu direklerden ilmeklerimi alıyorum. Böyle ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde sıramın sonuna geldim. Son ilmeğimi de alıyorum. İlkini tek, içinden çıkan ve yanındaki ilmeğin ikisini bir alıyorum. Bakın içinden çıkan ve yanındaki ilmeğin ikisini bir alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde bakın ikisini bir alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi sıramın başına kadar topluyorum.
Bu şekilde bakın, şimdi buradan değil, bu yanındakinden ilmek çıkarıyorum. Her telden, bakın bu tellerden, tel mi diyeyim, direk mi diyeyim, her tellerden ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi sıramın sonuna kadar gidiyorum. Topluyoruz ilmeklerimizi. yirmi, dediğim gibi yirmi dört ilmeğimizi sakın e, eksiltmeyin ya da fazla olmasın ilmeklerimiz. Patik, hani patik yapıyoruz şu anda. Patiğimizin fazla olursa ilmeğimiz denk düşmez. Burun keserken denk düşmez. Eğer şu an yirmi dört ya, yirmi üç ilmeğimiz olursa ağzı bir tarafa bakar, burnu bir tarafa bakar. Öyle de hoş olmaz. Ondan sonra mümkün mertebe bu ilmeklerimizi yirmi dört tane şişimin üzerinde var. yirmi dört tane ilmeğimizi sabit bir şekilde tutalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlkini tek, içinden çıkan ve yanındaki ilmeği ikisini bir alıyorum. İçinden çıkan ve yanındaki ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Bakın arkadaşlar, tığımın üstüne doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Tığımın üstüne ikisini bir. Bu şekilde ilmeklerimi sıramın başına kadar topluyorum. Bu şekilde doluyorum. İkisini bir çekiyorum. Bakın, ikisini bir çekiyorum. Bu şekilde sıramın başına geldim. Buradan değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Buradan ilmek almıyoruz arkadaşlar. Bu ikincisi, bu birincisi, bu ikincisi. Bu yanındakinden ilmeğimizi alıyoruz. Her telden ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimi teker teker şişimin üzerine biriktiriyorum. Bu şekilde ilmeklerimi bakın tığımın üstüne biriktiriyorum. Bu şekilde bakın bu şekilde ilmeklerimi topladım. Son ilmeğimi de ördüm. Ne yapıyorduk? İlk ilmeğimi, şu öndeki ilk ilmeğimi bu şekilde tek ördüm. İçinden çıkan ve yanındakine ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. Sıramın başına kadar bu şekilde gidiyorum. Kese kese Toplaya toplaya ikişer ikişer sıramın başına kadar bu şekilde gidiyorum. Arkadaşlarım, umarım faydalı olurum sizlere. Bu şekilde. Bir hatam varsa tekrardan söylüyorum, affedin. Çok heyecanlıyım. Şimdi ne yapıyoruz? Sıramızın başına kadar ilmeklerimizi topladık. Buradan yirmi sekiz tane, yani ayağınızın ölçüsüne göre siz sayarsınız. Olmadı bir patiye ölçersiniz yan tarafını. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Ben yirmi sıra daha örüp bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. İyi günler.